Ankara'da lokanta işleten esnaf evde kalan yaşlı ve hastalar için harekete geçti. 65 yaş üstündeki vatandaşlara yeter ki evde kalın, çorbanız bizden diyerek çorba dağıtmaya başladı.
Buyur amcam, sana çorbanı getirdim.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Kapıları çaldı, lokantasında pişen yemeği dağıttı. Hayırsever esnaf 65 yaş üstü vatandaşların evine çorba götürdü. Virüs tedbirleri kapsamında 65 yaş üstü vatandaşların sokağa çıkması yasak malum. Bütün ihtiyaçlarını vefa destek grupları karşılıyor. Ancak onların yanı sıra hayırsever esnaflar da boş durmuyor. Bakın şu anda onlara götürülmek üzere çorbası, pidesi ve salatası burada hazırlanıyor.
Bunu firmamız tespit ediyor. Kaç kişi var bir evde mesela yaşlılardan ihtiyacı olanlara ona göre paket yapıyoruz efendim.
Ankara Pursaklar'da lokanta işletiyor Onur Özdemir. Virüs fırsatçılarına karşı bir kampanya başlattı. Evden çıkamayan yaşlıları doyurmak için harekete geçti.
Yaşlılara internet üzerinde aşırı tepkiler olduğunu gördük. İşte balkondan su atanları gördük, dalga geçenleri gördük. Yaşlılar bizim her şeyimiz. Semtimizde bulunan bütün yaşlılara ulaşmaya başladık 65 yaş üzeri. Ekibimiz sağ olsun, onlar da bize yardımcı oluyorlar. Onlar da gönüllüler bizle beraber.
Çorbaların hepsi tek tek paketlendi. Salata ve ekmek de unutulmadı. Paketler dağıtılmak üzere yola çıktı. İşletme sahibinin belirlediği ve düzenli olarak evine gittiği 21 adres var. Tam teşekküllü kıyafetiyle şu anda kapısına geldiler ve sıcak çorbayı ikram edecekler.
Buyur amcam, çorbanı getirdim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Kaç gündür böyle çorba geliyor kapınıza, sıcak çorba?
Oldu ya, bir hafta oldu aşağı yukarı ya. Çok memnunuz. Çok Allah razı olsun.
Çorbalar tek tek ulaştırılıyor ihtiyaç sahiplerine. 21 sofraya her gün kah katık, kah aş oluyor. Nasıl amcacığım, kurallara uyuyorsun, evden çıkmıyorsun.
Çıkmıyorum ama kimsem yok işte, bunlar da çorba getirmese yemek yapamıyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden de.
Şimdi de bir diğer adrese geldik. Yalnız her haneye bir tas çorba verilmiyor. O evde kaç kişi varsa o kadar paket hazırlandı ve şimdi iki tas çorba da ev sahibine veriliyor.
Allah razı olsun.
Her gün çorban geliyor değil mi?
Geliyor, geliyor.
Tamam.
Allah bin katından razı olsun. Devletimize, milletimize.
Allah o adama uzun uzun ömür versin.
Tamam, söyleyeceğim.
Türk milleti böyle olacak. Göksü kabarıyor insanın.
Evet.
Yavrum 85 yaşındayım ben. Demek ki bakılıyorum.
Hayırsever esnaf yalnızca yaşlılara değil, çevredeki ihtiyaç sahiplerine de yemek götürüyor.
Başka bir şeyimiz yok ya.
Bol bol dua et inşallah atlatacağım.
Allah'a emanet olun.
Hadi.